Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Evil Doll oynayacağız. Bakın gördüğünüz gibi Beşiktaş. Yanımda kardeşim var.
Merhaba.
Şimdi Evil Doll oynayacağız, evet. Start diyelim. Standart zaten standart. Bu neymiş lan? Dur. Neden Patrice? Dur biraz facecam'i küçülsem yani. Heh, şimdi oldu. Şimdi Patrice değil. Normal oynayalım.
Patıcı ne ki?
Bilmezsin sen. Hadi ismi Ceren Caklar yapalım. Göremiyorum ki ben facecam'den. Tamam. Ceren Çaklov. Çaklov yazdım. Tamam, şimdi oldu. Başlayalım hocam. Nara bir dakika oldu ya. Değil mi? Değil mi? Değil mi?
<laughs>
Değil mi? Evet, çok pis. Evet. Ceren yapma öyle şeyleri. Tamam mı abicim?
Ne?
Day bir. Evet. Benim yatağıma benziyor. Benim yatağım da böyle kanlı. Benim yatağım da böyle kanlı.
Evet.
Hadi oyun başla artık ya. Lan oğlum bu ne boktan bu böyle kameraymış la bu. Düzelteyim bunu, bekle. Oldum onu. Oldu tamam. Biraz kasıyor.
Şimdi seni görebilecek mi?
Olabilir. Olabilir, evet. Gel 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 gel. Nerede? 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 Ya yok hocam. Sesler geliyor, yok ki bu kendi. Kendisi yok amına. Kendisi yok ki.
Korkmuyorsan git.
Geldi herhalde, ses geldi çünkü. Korkmuyorum ya senden, yürü git, manyak mısın nesin ya. Geldi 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 geldi. Geldi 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 geldi. Sıçarım kafatasına senin ben. Geldi. Geldi. Oyun kasıyor.
Oyun kastı. Ben böyle bir telefonum var ya. Durun arkadaşlar hepsini. Ya kastı ya hocam, kastı. Kastı ama bu ne kadar böyle hızlı. Ben böyle hayalet modunda dün oynadığımda değişik değişik yerler vardı. Bizim karakter iyice mal oldu. Zaten mal. Aha. Çok komik evet. Gel gel şuradan git, şuradan git, şuradan git, şuradan git. Bak. Git, bak, git, git, git.
İçeride oturak biraz, gideceksin zaten.
Geldim evet arkadaşlar, çok rahatsızlık oldu.
Bu ne lan?
Water lan.
Samara'nın götü.
Mal mısın Ceren sen? Bu ne hocam? Kandle. İngilizcem de yok ya ama. Bunu pastır pişit.
Samara'nın küçüğü.
Ne amına pastırmış ne? Lan biz gibi ses çıkardık.
Ay gerçekten YouTube açsana mı?
Ses çıkardık. Evet.
Ananı, ananı.
Fake atalım. Attık lan. Atamamışız lan. Ya ben azıcık çok kötü video oldu. Nerede 4 dakika oldu? 4 dakika oldu ama koyayım saat 13.30. 13. Saat 13.50 değil ki 14.50.
Amına koyayım.
Aman sikerim seni lan.
<laughs> Lan, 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 lan.
Dur. Arkadaşlar ben yanlış sizi yere getirdim sizi. Buradan gidilmiyordu pardon. Buradan gidiliyordu.
Burayı hatırlıyor musun? Sıkımla oynuyorduk.
Sonra Granny oynayacağız.
Yeah, ama Granny ben oynayacağım.
Tamam. Ama daha Granny yükledim.
Gel, gel, gel. Bir de fake atmış. Adı ne onun? Evil Doll mu? Evil Doll mu adı onun?
Geldi.
Ya cüce bu. Neden şey öldüremiyorum ki cüce?
Ha burası. Ha burası.
O gelebiliyor mu aşağıdan?
Eskiden gelebiliyor.
Cüce ya.
Eskiden burası farklıydı. Değişmiş. Burası farklıydı normalde.
Granny acaba değişti mi? Halis işte.
Ne? Driver ne lan?
<laughs>
Ha dur dur şey.
Amirlik testi.
Neydi? Yok yok bekle. Elektrik şeyi takacağız bunu.
Anahtar.
Anahtar daha iyi. Anne kim ses çıkarttı. Kaç.
Geliyor mu ki?
Allah'tan güzel bölümler var. He he. Piç nereden geldin sen?
Korktum.
Nereden geldin sen ya? 4 ay değil mi?
Siyah beyaz.
Evet arkadaşlar, bu oyun eskiden 3 daydı, şimdi 5 day olmuş. Yani 5 gün olmuş.
3 day.
Eskiden 3 gündü.
Granny'de 3 day ama.
5 gün. Hayır, Granny'de 5 gün, nasıl 4 gün? Hayır, 3 gün.
3 gündü.
5 gün Granny'de.
3 gündü, şimdi 5 gün mü olmuş?
Ha, hangi oyunda diyorsun sen? Bu oyunda.
Granny.
Granny değil, Evil Doll'da.
Granny'de 3 gün abi.
Ron Breer diyor. İngilizcem yok, bunlar İngilizce yapıyor hala ya.
Benim var ki.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Abi benim var.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Benim İngilizcem 88.
Aferin. Aferin sana. Çok büyük başarı.
Sonra 90.
Aç şurayı, aç şurayı. Güzel.
Emirhan Kuri.
Bana bak, ayna bana benziyor.
Ana tipsi Şaziye.
Ayna bana benziyor.
Sen mi katlesin?
Hayır. Ama ayna bana benziyor tipi. <laughs> Uğraştım zaten.
Emirhan Kuri ve Fatma Gül.
Buradan karşıma çıkarsan çok pis söverim sana.
Her şeyde kilitli ya.
Ya kilitli ya. Ha dur, ben bunu açmamışım.
Kapım kilitli. Çok ses çıkartıyorum biliyor musun?
Sen benim yerimi bulursan çok pis söverim. Çünkü baksana kaç tane kat indim. Bu kim lan? Siyah siyah birisi var.
Dedesi.
Aa, kapalı. Ne var? Levye. Levye var. Levye.
Çıkınca ne yapacaksın yani böyle?
Tahta lazım ya da levye. Ne yapacağız? Ya biz o kadar yolu boş boşuna mı yürüdük ya? Tren sikerim sana. Şimdi şuraya. Ceren rahat dur ya. Bu ne yapıyor burada lan?
Namaz kılıyor.
Geldi.
Namaz kılıyordu.
Geldi geldi.
Esselam.
Karanlık karanlık bir yere gideceğiz. Karanlık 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 bir yere. Karanlık.
Neden ki?
Görmesin bizi, görmesin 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 görmesin.
Aa,
Uyudum ben, uyudum. Uyudum ben, uyudum. Ben uyudum hocam.
arkadan bıçaklayacaklar kıçımızı.
Yok tamam, yok, sorun yok. Hocam ben uyudum çünkü. Uyudum mu sana Evil Doll? Öyle hızlı kaçtın ki baksana bana bile yetişememiş. Ay kıyamam sana tontiş. Buradan çıkarsa şu an eğilerek gidiyorum. Çünkü altıma sıçıyorum, korkuyorum.
Gerçekten mi?
Hayır. Lan sikeyim.
Nasıl?
Sen nereden geldin lan? Fake attın bana sikeyim benim çocuğu.
Yukarıdan geldi. Yukarıdan geldi.
Abi yukarıdan geldi. Yukarıdan böyle atladı.
Yattım ben kanka. Yattım ben kanka. Yattım ben. Ben yattım.
Abi o yukarıdan çıktı.
Harbi ya. Dur. O belki de beni görmedi. Başka bir yere gitti lan.
Bak bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Wing ananın gücüyle babamın donu pembe.
Testik tamam.
<laughs>
Lan sikim buraya gelecek. Buraya gelecek, buraya gelecek, buraya gelecek. Korkmaya bile gerek yok. Buraya gelecek çünkü ben biliyorum. Ama niye oradan sikeyim seni? Tipsiz sadece.
Ben dedim onu.
Hop hop alanı. Ah, hayır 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 hayır. No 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 no.
Geldi. Uyuduk biz, uyuduk kesinlikle. Ben uyuyana saygı yok ya.
Biz uyuduk hocam ya. <coughs> Şampiyon Beşiktaş. La oğlum day 4 müydü lan? Beni buraya attı şimdi bok yiyeceğiz. Öldürmeyeceğim mi bizi?
Ne gülüyorsun lan karı gibi?
Bizi öldürmeyeceğim mi?
Karı gibi gülüyor ha.
Bizi öldürmeyeceğim mi oğlum?
İyi bari. Öldürmedi.
Çok uzun sürdü video. 10 dakika oldu şimdi. Başka bir video çekeceğiz. Onu da Ceren oynayacak Granny'yi. Arkadaşlar diğer videoda görüşürüz. Bay bay. <laughs> İnşallah. Arkadaşlar artık vedamız ne olsun Ceren? Sü mü olsun? Nasıl yani? Nasıl veda diyeyim? Artık.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.